Uslularım. Norm Ender'in yeni şarkısını yorumlar mısın? Olur. Hatta onların hepsini dinleyelim mi? Norm Ender. Çok güzel bu arada. <laughs> Ben hepsini beğendim lan. Bu insanlar şeyi anlamamış. Başta sarkastik yaptığını anlamamışlar. Şey yaklaşmışlar olaya. Hani e amına koyayım laf ediyor sen de yapıyorsun falan demişler. Bir tık Resident Sleeper abi.
Sabah yaptım krep krep, ne güzel oldu bre bre.
Yani bunun dalga geçme olduğunu anlamamışlar. Bu ne sözler falan yazan yorumlar gördüm. Böyle <laughs> what the fuck abi yani evet onu diyecektim. İkinci verse'ü de mi anlama, anlamadın yani? Oradan da mı çözmedin olayı?
Sardım yedim wrap wrap, kafam düştü direk direk. Her yer olsa da kezban trek.
Enteresan.
Yatamam evde yatak döşek. Çıktım dışarı açtım trap.
Mesai gene mi bitmedi amına koyayım ya?
Kafam şimdi fişek fişek. Oh yeah geceler Cihangirli heceler. Elit foşik turistler, sokaklar ve polisler. Viski döküp sevişelim. Natali diyor peşin alim. Dedim tamam hadi canım. Bizde küvet yok duşakabin.
Şortun altından bir an görecek gibiyim ha.
Oh yeah çılgın
Benim hem
Şortun altından bir an görünecek gibi korkuyorum.
e her an her an sikiyle yüz yüze kala, Haşmetliyle yüz yüze geleceğiz gibi. Şu şurada kızın çorabı mı kirli ben mi yanlış gördüm emin olamayıp geri döndüm baktım evde. Dantel gibi bir şeymiş bu.
Duşakabin. Oh yeah çılgın genç. Bu iş böyle Rolex Range.
Küçük detay ama dikkatimi çekti ne hikmetse.
Sizin tayfa bitch bitch. Bizim tayfa rich rich. Oh yeah çılgın genç. Bu iş
Şort ve o açı çok riskli olmuş.
böyle Rolex Range. Sizin tayfa bitch bitch. Bizim tayfa rich rich. Kel toş babana koş. Trap böyle yapana hoş. La bebe koş, la bebe coş. Siz Windows ben Macintosh. Mandingo Norm Ender. Benim kamış Dolce. Oturan diyor Morminder. Haterlarım o çe. Yeah.
Norm Ender olayına güzel diss bu arada.
Bu gece bu gece aa. Bizim böyle kafamız güzel. Bizim hep kafamız güzel. Böyle geziyoruz işte. Polisler hep peşimizde bizim.
Burası taşak geçme. Buradan sonra diğer verse'e normal versiyona geçiyor.
Polisler bile peşimizde. Bebeler, bebeler.
Ya yanındaki tipler de gönderme işte yani, anladın mı? Oğlum anlayın artık bunu ya. Yani adam diss atıyor yani. Bu normali.
Popüler kültüre köle gibi yapış ama lafa gelince Marley, Tupac. Tabi yüzüne bir dövme, demode bir reggaetona bas ototunu ol Lil Pump. Ama beni Hitler gibi kariyerimle tehdit eder pozitiften Elif Cemal. Ben boyun eğmem soyunu dislerim, çıldırtırım etnik faşistleri. Umrumda değil kuliste otlayan sürekli koklayan zifoslar. Ve beni dinler devrimci gençler, sizi yavşak lümpen migoslar. Kafası testis gibi sirk maymunları Diyorsa orman kanunları, o zaman güçlü zayıfı ezecek. Size yok sosis salam şırdan şırdan. Ey ey hadi bakalım, Gucci gang Gucci gang nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi.
Güzel.
Bebeleri pistten alalım alalım. Ey ey hadi bakalım, Gucci gang Gucci gang nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi. Bebeleri pistten alalım alalım. Ey ey hadi bakalım, Mary Jane Mary Jane nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi. Bebeleri pistten alalım alalım. Ey ey hadi bakalım, Mary Jane Mary Jane nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi. Bebeleri pistten alalım alalım. Özgürlük deyip uyuşmayın. Basını tizini sesini açın. Hip hop'u bok edecekseniz eğer polisten değil, siz benden kaçın. Run ey.
Buradaki de şeyin e, hangi parçaydı buradaki beat ya? Önceki parçalarından birinin rap dersi, ha, rap dersinin şey giriyor ya.
Ey sülalen için hıdıdı hıdıdı al bitch.
Yani e, bir de Ezhel'in parçası var. Ezhel'inki aslında hem cevap gibi hem değil gibi çok arada böyle. Yani normalde e, Ayız zamanındaki dislerini dinlediğin zaman Ezhel'in <laughs> bu dur neydi bir tane? Ayız Ezhel koydular. Ha. Mesela bak şu Ezhel'in Ezhel'in Ayızken yedi yıl önceki dizisi, tamam mı? Oradan anlıyorsun tam diss olmadığını. Bu normalde Ezhel'in attığı bir diss örneği. Aynen aynen. Berkcan'ın storiesini ben de gördüm. Bunu biliyor musunuz? Yani Ayız zamanlarından dinleyen var mıdır bilmiyorum çok ama bu acayip.
Final sorusunu okuyorum. Yavşak.
Çok çöp mü? Çöp mü?
B. Kurbağa dışkısı. C. Bit yavrusu.
Come on.
Faresi. Yavşak. Yavşak. Ne demek? Ne demek?
Lirik var mı?
Türkiye'nin bir numaralı
Kurbağa
Devamı yok. Dondu mu lan?
Bana bir diss yaptın ama kendinle çeliştin. Siktir oradan freestyle'da yenildiğime yenildin.
Saldırmaya çalışsan da düşmanca komik.
Ulan
Underground sigaraysa kül tablam
No bir de arkadaş bellediydik aslan türkü. Onu da koydular bizimkiler de çaptan düştü. Yine de no birden iyisin, o daha kafiye ne bilmez. O bir rapçi değil zaten Ice'in cariyelerinden. Ve zenci değil, kesinlikle zenci değil. Zenci olsa bile anca Michael Jackson zenciliğiydi. Zencileşebilirsin belki devam etsen böyle iyice. Gerçek olur derler bir şey kere söyleyince.
Bu, bu bayağı iyi.
Basit küfrü alkış tutan fanlarından belli bok olduğun. Vakit geldi yok olduğun, paniklersin orospu. Bize bulaştın ve sıçtın, Sonra demeyesin
kariyer bırakmayız önünde. sakın nasıl gelip götümüze koydular.
Vudu ve Yeşil Oda toplanıp da topunuza.
Koydular.
Bu rapçiler sizi rap yapmaktan alır.
Güzel.
Ve bizi zirveye
Genel olarak ben diss dinlemeyi seviyorum. Bu e, Ezhel'in yedi yıl önceki Ayı Sezel zamanındaki versiyonu. Hidra'yı ben e, Hidra'nın beyaz dişinden daha çok Beddua'yı beğeniyorum bu arada. Diss olarak. Daha bir hoşuma gidiyor. Bir tık bir tık daha iyi geliyor bana. Bu ama keyfi bir şey yani. Hani bir e, punch olarak ya da bir şey olarak baktığında değil. Dinlemek keyfi olarak. Ben dinlerken daha fazla keyif alıyorum. Şey var ya. E, Beddua ha. Beat'ini bile aratmışım. Bu.
Kargaşadan sevgiler. Bunu sen istedin.
Disleşme çok kaliteli işler çıkarıyor ortaya. Bu yüzden disleşmelerden keyif alıyorum.
Ah. Şimdi oturup izleyin halini gömdüğüm bu son leşim ve repertuar geniş geldi ezberle bu solfejin.
Ezberle bu solfeji.
Benden üstün olduğunu iddia eden bir aptalın yirmi tane şarkısı var ve diss track on beşi.
İddia eden bir aptalın şarkısı var ve onun track on beşi.
üç beş tanesi kim Sonic fan gazıyla beslenen bir salaksın.
Ha evet bak. Jokzilla'lar şeyler. Oğlum çok kaliteli işler çıkıyor disleştikleri zaman. Tamam mı? <laughs> Ee, şey bile öyle ya. Mesela oğlum şarkı yapmayan adam. Ya herif zaten bir çıkıyor bir kayboluyor, bir çıkıyor bir kayboluyor, tamam mı? Böyle <laughs> Ama mesela şu adamın bile disleşme döneminde iki ayda üç tane parçasını dinledik adamın. İki ayda üç tane parçasını dinledik adamın. Çok güzel abi. Ben bu yüzden seviyorum işte. <laughs> Aynen öyle. Bu yüzden seviyorum. Bu yüzden beğeniyorum. Güzel abi, bakalım. Neler olacak, neler bitecek, kimler neler diyecek. Bu kim la mı? Bu kim la mı? Hoca come on. Yani ben raple o kadar içli dışlı bir adam değilim. Ben biliyorum ya. <laughs> Nasıl bu kim? Bak chatte yazıyorlar. Abi ebenin amını çok seviyoruz. <laughs>